Peyniri nasıl buldunuz? Ezine'den getirttim sırf sizin için ha.
Şahane. Ben hayatımda böyle güzel peynir yemedim ya. Vallahi iştahım açıldı benim.
Yarasın güzel kızım, afiyet olsun.
Maşallah maşallah. İşten baştan açıkmış da boş vitese gidiyormuşsun gibi duruyor tabak ama. Maşallah. Çocuğum çay içiyorsun demir yapmaz o. Ben sana portakal suyu sıkayım ha.
Yok anne istemiyorum sağ ol, canım istemiyor.
Mevkibe! Ben elektrik faturasını yatırmayı unuttum.
Geçti mi tarihi?
Yo, geçmemiş daha.
Ben hallederim. Sen hiç yorulma baba. Ver bana.
Ha, sağ ol kızım ya. Ama sana zahmet olacak.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Sağ olasın kızım, teşekkür ederim. Ee, ne yaptınız akşam? Can Bey'in evinde eğlendiniz mi?
Evet.
Heh.
Çok güzel bir geceydi. Danslar, müzikler, sohbetler. Çok güzeldi.
Çiğ köfteden yedi mi Can Bey?
Hı hı. Yedi, bayıldı Can Bey çiğ köfteye. Herkes bayıldı. Ya bana bir övgüler, bir sorular. Babanla mı çiğ köfteci, böyle güzel çiğ köfte yemedik, nasıl yaptın? Hep öyle. Ne bakıyorsun ya?
Hiç öyle bakasım geldi kardeşime.
Günaydın. Günaydın Aydın ailesi. Afiyet olsun.
E gel kızım, birlikte olsun gel.
Yok Nihat amca ya, ben yedim. Abimle sağ ol, tokum yani. Kardeşim, seni iki dakika alabilir miyim bir konuşalım biz.
Ne oluyor ya?
Hmm, gideyim, gideyim ben bir. Bir derdi var herhalde, çözelim onu.
Ya beş dakika arkadaşımızla konuşmayalım mı Mevkoş'um?
İki yedi beş oldu bilmem ki ne oldu.
Hadi.
Ha Sanem, Sanem. Kızım şu faturanın parasını vereyim de unutmadan.
Ben hallederim. Sanem çiğ köfte yapar. Faturaları öder. Ey Sanem ha!
Ay. Ay ben işe gidiyorum ya. Sanem de arkamdan gelir artık.
Tamam çocuğum. Hadi güle güle.
Hadi kolay gelsin kızım.
Kolay gelsin çocuğum.
Görüşürüz.
Nihat. Can Bey yemiş o çiğ köfteden, yemin ediyorum şu kadarcık şeyden umutlanıyor bu. Umutlanıyor, vallahi umutlanıyor. Delireceğim ben. Dur gidip bakayım ben tamam. Bir dinleyeyim ben.
Nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Nasıl kızım? Nasıl? Şimdi Albatros'la Can Bey aynı kişi miymiş? İnanılmaz bir şey bu ya. Peki sen gerçekten öptü mü? Diye mi öptün? Nasıl öptün?
Ya insanın kız kankası olması ne güzel bir şeymiş ya. Mesela Osman'dan böyle bir elektrik alamadım ben.
Ya bırak şimdi elektriği elektriği. Bana koşulları anlat. Nerede oldu? Nasıl oldu? Ne zaman oldu? Böyle ilk o mu öptü? Nasıl oldu?
Yeryüzündeki en romantik öpüşmeydi. Aynı locadaydık. Müzik, yıldızlar. Bir de aynı smoking giymişti.
Oha ya. Oha ya. Oha. Oha.
Ya bayıldı herkes çiğ köfteme. Sen artık söyleyebilirsin. Sanem çok iyi çiğ köfte yapıyor diyebilirsin mahalleye. Sen benimle gurur duyacaksın ama ben annemin kızıyım ya. Annem öğretti bana çiğ köfte. Öğretmedi de biliyorum yani oradan geçmiş demek ki. Ben yavaş yavaş işe gideyim. İşime gücüme bakayım ben.
Ben de Sanemsi'yle beraber işime gücüme gideyim. Çünkü benim de bir işim gücüm var. Ee, görüşürüz Mevkoş.
Kapatayım mı anne kapıyı?
Yok yok, çıkacağım ben şimdi.
Tamam.
Al Mevkibe.
O Ayhan'da var ya kuş kadar akıl yok ha. Yemin ediyorum. Bunlar sarılmışlar birbirlerine zıp zıp zıplıyorlardı odada.
Allah Allah. Kötü mü sarılmaları Mevkibe? Ne güzel işte. Sevgi dolu çocuk bunlar.
Ya nesi güzel Nihat. O korkunç çiğ köfteleri yedi diye umutlanıyor bu kızcağız ah yavrum ah.
Mevkibe, sen biraz abartıyor olabilir misin acaba? Ha, bizim kızlarımızın normal halde üç aşağı beş yukarı zaten böyle. Ya Sanem desen zıp zıp zıplıyor. Hele bir de Ayhan geldi mi artık durdur durdurabilirsen yani.
Ya tamam bizim çocuklarımız biraz anormal, değişik falan ama rüya aleminde mi yaşıyor bu kız? O köftelerin yenecek halim vardı Allah'ını seversen. Hem bir şey söyleyeceğim sana. Neden Leyla o partiye gitmedi? Ha? İşte falan bir şey mi oldu acaba?
Yorulmuş olabilir mi acaba? Yani biz normal insanlarda böyle çalışırken yorulabiliyoruz ya Mevkibe.
Yani yok yok. Ben anneyim, ben ben anlarım. Biz ikimiz çözeceğiz bu konuyu bak görsen.
He Mevkibe, tamam haklısın. Tamam ne diyorsan o olsun. Hadi biraz acele edelim. Bak saat kaç oldu hala bakkalı açamadık. Gel de şu gazeteliği çıkartalım hadi.
Tamam Nihat, tamam.
Ben güzel bir giriş yapayım. Ondan sonra sen zaten anlatırsın. Benim bu aileye yaranmam lazım. Benim bu aileye kesin yamanmam lazım.
Tamam, tamam.
Anacığım, babacığım çok güzel haberlerimiz var.
Hayırdır?
Hayır, yanlış anlamayın. Kötü bir şey yok. Bu sefer ilk defa Sanem'le ilgili değil. Osman'cığım sendeyiz.
Nihat amca, Mevkibe teyze nasılsınız?
Biz valla seni gördük daha iyi olduk Finti Osman ne güzel. Dün profesyonelleri taş çıkartma, jöndün yani bildiğin.
Öyle öyle Mevkibe. Maşallah evladım ya, gurur duyduk.
Sağ olun ya, utandırıyorsunuz beni. Ya ben size sette teşekkür edemedim.
Bu çocuk hep böyleydi, bu çocukken de böyleydi. Başkası giderdi komşunun camını kırardı topla, bu gider özür dilerdi. Öyle iyi bir çocuktu, hala öyle.
Ben de iyi bir çocuktum. Çocuğun biri gider camı kırardı topla. Ben gider o camı kıranı gider ispitlerdim. İspitlerdim ki ders alsın çocukcağız.
Ben başka bir şey söylemek için geldim aslında size. Ya setteki yemek hizmeti için faturayı kestim. Yarısı da sizin.
Ha. Yok. Onu alamayız evladım biz. Yani sonuçta sen bizim evladımız sayılırsın. Elimizde büyüdün. Yok öyle şey olmaz ya.
Nasıl? Nasıl? Bir dakika. Ben sizin evladınız gibi değil miydim? Bir anda Osman mı oldu? Bu çocuk nire, ben nire? Bu çocuk mahallede kasap.
Yok yok, olmaz öyle şey. Yani Muzaffer'le Ayhan'ın da hakkını vereceğiz. E siz de o kadar uğraştınız.
Yani hayırlı haberimiz de buydu anacığım, babacığım. Yemin ediyorum kendi imkanlarımla, alın terimle ilk paramı kazandım. Mabadım tavana vurup vurup iniyor.
Vallahi maşallah.
E, işi de zaten Leyla sayesinde aldık. Yani bu işten bir para kazanılacak. Herkes hakkını alsın. Tamam?
Osman, senin ne güzel bir kalbin var evladım böyle ya. Annem babam burada olsaydı seninle çok gurur duyardı.
Atma yere şuraya at. Allah Allah.
Oh. <clears throat>
Aslında diyorum hani bundan sonra böyle catering işi falan olursa hep birlikte mi yapsak?
Mevkibe.
Olur vallahi ben meze yaparım. Hem yetiştiremezsem Melahat de yardım eder.
E, çok güzel olur. E, o zaman ben sana faturayı vereyim Nihat amcacığım. Şirkete gidecek. Akşam kızlara verirsin.
He. Ee, yok ya, en iyisi ben kendim götüreyim. Hem daha profesyonel gözükür böylece. Zaten Mevkibe teyzen de bakkalda duruyor nasılsa. Gitmişken de kızları görürüm ha.
Tamam. E, o zaman ben kasaba geçiyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Yemin ediyorum var ya bu çocuk altın kalpli altın, altın kalpli bir çocuk.
Bu mahallede bir tane altın kalpli çocuk vardı. Onun da kalbini siz kırdınız. Bir vazoyu ele alalım. Attın yere dağıldı, tuzla buz oldu. Haydi yapıştır yapıştırabilirsen. Yapıştırabildin mi? Yapıştıramadın. Haydi selametle.
Vallahi kırdık galiba biz bu çocuğun kalbini.
Ama Mevkibe o da çok hassas yani.
İyi çocuk be. Yazık. Anası gibi değil yani.